Miyim?
Öğretmenim.
Öğretmensin. Ne öğretmeni?
O kadarına girmeyeceğim detaya.
Devlet sırrı mı?
Evet.
Öğrencilerin sorduğu zaman diyor musunuz hani o kadar şey yapmayacağım falan diye.
Öğrencilerim
İyi de öğrencileri sonuçta ne olduğunu biliyor.
E oğlum ben de belki yani merak oğlum bak şu boş mu bak. Aa,
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
hiç oldum triggerlandım şu anda,
Doğru düzgün bir şekilde muhabbet etmeye çalışıyoruz. Niye bu kadar?
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor?
Sohbet edelim diye gelmedi sonuçta.
Abicim bak olabilir olabilir ama yani doğru düzgün bir şekilde burada bir soru soruyoruz.
Ama ben sadece bir soru soruyorum. Gelen insanı tanıyın, iyi midir, amına koyayım, terörist midir, ben tanımam. Nasıl triggerlandım yenge görüyor musun ya?
Oynamak istemiyorsa oynamayız kardeşim.
Orada ben biri istemem.
Ulan sen ona.
<laughs>
Sen şimdi oyuna girecek ya.
Ulan Barış abi ben de sen bozmazsın.
Şimdi bizi Barış benim hesaptan gir diyeceğim de neyse.
Bozarım bu arada.
<laughs> Ha siktir ama.
Yani bozarım bu arada. Bir dakika Can bana bir şey yapmıştı.
Hadi eyvallah.
Barış abi.
Benim hesaptan mı geliyor?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Evet.
De.
Vandal'a takmamı istediğiniz bir şey var mı? Işık muhafızı var, Deli Pop var, Asil var.
Sen kafana takma yeter ya.
İstediğinizi takabilirim.
Sen kafana takma yeter.
Deli Pop var bir de ne dedin?
Asil.
Asil var, Deli Pop var, Işık muhafızı var.
Asil tak.
Asil bende takılı.
Asil tak. Asil takma o zaman Deli Pop.
Tamam. Hangi rengini takayım?
Pembe.
Yeşil.
En sevdiğim renk.
Pembe default.
Kırmızı.
Default o zaman dursun.
Evet pembe.
Default ne lan?
Pembeye bayılırım ya.
Mehmet Eren default standart demek.
Allah Allah.
Barış sen İngilizcen de var, kültürün de var amına koyayım.
Tabi oğlum.
Sen nesin böyle?
Bir anda geldi oğlum İngilizce yok mu amına?
Şurada olsam ilk sana veririm amına.
Barış 2 dakika önce ay hayır falan diyordun sen ne oldu ya?
Allah Allah.
Barış abi senin çene açıldı ha.
Barış sen bir önceki bir tane info bile vermedin amına soktu.
Arkadaşlar konuşmuyor diyorsun.
Barış abinin... Abi sen bu kadar konuşuyor muydun ya? Maşallah.
Sesini açıyor benim yani.
Bu arada ben konuşuyorum yani normalde de konuşuyorum.
Ben müthiş oldum ya.
Abi demin önündeki adamın infosunu vermedin.
Gold'u hiç gördün mü kanka?
Gördük ama göremiyorum, Allah çarpsın gitmiyor ya.
Çok zor oğlum amına koyayım. Bence böyle daha zor.
Oğlum gümüş oluyorum bak kanka. Son bir puan kalsın eksi 200 verim kanka yine olamam.
Oğlum hiç golda çıkan var mı?
Bana mı dedin lan?
Kanka nasıl bir şey? Amına koyayım çok havalı lan.
Sana da çık ismini
Harbiden. Golda çıksam oyunu
Demir
söylemiş.
bırakacağım amına.
Demir
Daha oynama kasmadan elleme koltuğa çık bırak.
Ben bu arada bir kere <laughs> altına çıktım.
Kanka.
<laughs>